Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer her halimize şükürler olsun diyelim. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Olumlamalar sizlerle beraber olsun. Olumsuzlukları evrene iade edebilirsiniz değişim ve dönüşüm için. Bu arada kanalıma destek veren, beğenisini ve yorumunu esirgemeyen her kim varsa aranızdan sizleri de destekleyenleriniz bol olsun, gani gani olsun diyelim. Bakalım. Şunu alalım. Aa, <laughs> hiç bakmadım. Baktım da çekti zannetmeyin, bakmadım. Evet. Başka neler var? Bakın aslanlar, hanımlar, beyler. Evet, bu hafta içerisinde bir takım maske takanları, iki yüzleri, riyakarları, yılanlık yapanları, çıyanlık yapanları fark edebilirsiniz. Özellikle çalıştığınız ortamda, çalıştığınız mekanlarda böyle nasıl diyeyim, birilerine karşı daha bir dikkatli olacaksınız. Sizi bir yerden uzaklaştırmak isteyenler ya da orada ayağınızı kaydırmak isteyenler de olabilir. Kaderinizde böyle iyi yönlü değişimleri de üzerinize doğru çekeceksiniz bakın. İş, ev, şehir değişikliği, yeni birinin hayatınıza girmesi, kararsızlıkların bitmesi diyor. En kötü karar dahi kararsızlıktan iyidir diyerekten böyle net kararlar alacak, önemli kararlar alacak gibisiniz bazılarınız. Böyle sinirlerinizi yıpratan, sizi yoran, Sanki bardağın son damlasını taşıran birisi olabilir hayatınızda. Vazgeçip geçmemek arasında böyle bir gitgelleriniz var. Bazen her şeyi yakıp yıkmak istiyor gibisiniz. Bir öfke, bir kin. Geldi mi gitmiyor sanki sizden aslanlar. Yani sinir krizine girdiğiniz an siz siz değil gibisiniz. Derler ya, yapacaklarımdan ben sorumlu değilim. Ben bile kestiremiyorum diye. Öyle olabilirsiniz. Çok fazla e, üzerinize gelen birileri olabilir. Sizler bir yeri terk etmek istiyor gibi ya da yeni bir yere taşınma, e, bu tarz konuları da gündem alabilirsiniz. Hoşunuza gitmeyen bir takım durumlar var. Ya da bir takım olumsuzlukları sezdiğiniz için de bulunduğunuz ortamdan farklı bir mekana gitmek istiyor gibi bazılarınız. E, bazı aslan burçları ise maddi ve manevi hasat zamanı diyecek. Yaptığınız iyilikler size çok güzel bir şekilde geri dönüş olacak. Huzur, konfor, rahatlık diyor bakın. Yani gerçekten ektiğinizi biçeceksiniz. Tabii ki e, böyle olumsuz düşünceleriniz, sizi ileriye götürmeyen duygularınız. Ya kendi kendinizin de gazına gelmeyeceksiniz. Hayatınızda bir takım olumsuz giden durum olabilir. Bu duruma, bu gidişata sizler bir son verecek. Sabrınız sayesinde inşallah kazanan taraf olacaksınız. Bazılarınız hedefinize doğru hızlı bir şekilde ilerliyor. Lakin bakın, sevdiğiniz bir işiniz, sevdiğiniz bir kariyeriniz ya da bulunduğunuz ortamdan sizler memnun iseniz ama sizinle uğraşan birileri var ise ne kadar sabırlı olsanız da üstünüze üstünüze gelen bu kişiler yüzünden orayı terk etme kararı alabilirsiniz. Pazartesi günü özellikle kendinizi yalnızlık içerisinde hissedebilir, hiçlik sendromuna girebilirsiniz. Sabırlı olursanız kalacaksınız ama sabrınızı zorlayan birileri tarafından da bir iş yerini terk etme kararı da alabilirsiniz. Çok ciddi öfke e, nöbetleri de geçirebilir bazılarınız. Salı günü içerisinde ise evet, çok fazla yükleriniz var aslanlar. İşe mi gideyim, e, gücüme mi bakayım, işime gücüme mi bakayım, yoksa ne bileyim ev ile alakalı ya da yakın çevrenizle ilgili her tarafa siz mi koşturuyorsunuz? Yükleriniz ağır gelmeye başlamış artık. Bakın resmen yükleriniz artık ağır gelmeye başlamış diyebilirim. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Çok yönlü çalışıyor olabilirsiniz. Fazla sorumluluk almaktan da kaçınmanız hayrınıza olacaktır. Yoksa bu hafta e, fizyolojik ya da psikolojik anlamda bir takım sorunlar ve sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Salı günü içerisinde çok fazla sorumluluk almaktan birazcık uzak durun diyor. Kırgınlık ve küslük yaşadığınız bir kişiden size bir zeytin dalı, bir barış gelecek. Eğlenceli, hoş vakitli, sürprizlerle dolu bir gün sizleri aynı zamanda bekliyor olacak mı? Olacak. Böyle Karşı cinsten eğer ki bir adım bekliyor iseniz ama bu adım bir türlü gelmiyor ise gelecek olan adım sizi şaşırtabilir. Yani evlilik teklifiyle gözle görülür, elle tutulur bir biçimde karşınıza çıkmaya hazırlanan bir karşı cins, bir partner var. Aslan Burcu hanımları, beklediğiniz o teklif gelecek olarak görülmekte. Özellikle de evlilik teklifi bekliyor iseniz ama karşı taraf bir türlü buna cesaret edemiyor ise, belki evlilikten uzak duruyordur ya da ne bileyim çekinceleri her neyse, artık cesarete geliyor, bu teklifi yapacak size. Yani şimdiye kadar almadığı sorumluluğu alacak olarak görülmekte. Sade aşk olarak da bakmayalım. Bu aynı zamanda dostluk, arkadaşlık, eğer bitmiş bir dostluğunuz ve arkadaşlığınız var ise yeni başlangıç olacak. Ee, yeniden bu kişiden ya da bu kişilerden size bir zeytin dalı gelebilir. Sizlerin de bir pişmanlığınız var ama özellikle çarşamba günü içerisinde birilerine karşı ön yargılı olduğunuz için ya da yargı sizin fazla yaptığınız için bir pişmanlık duyabilirsiniz. Ee, sanki hayatınızda olumsuz bir şey olduğu zaman hayatın sonuymuş gibi size gelebilir ama yeniden güneş doğacak. Karanlık bulutlar, negatiflikler sizlerden uzaklaşacak. Yani düşmez kalkmaz bir Allah'tır, hatasız kul olmaz derler ya, sizlerin de tabii ki hatalarınız var ama bu hatalarınızdan sanki ders çıkarmış gibisiniz. Özellikle de ya karşı cins ya da bilemiyorum bir yakınız, bir dostunuz, yaptığınız bir konuyla alakalı bir pişmanlığınız var. Hani o bunu hak etmemişti diyor olabilirsiniz. Hani o an kendinizi haklı görürsünüz ama daha sonrasında ya o da haklıydı, ne bileyim benim de hatalarım vardı gibi. Ya bu tarz bir pişmanlığınız da olabilir. Ee, İnşallah hayatınıza bolluk ve bereket gelecek olarak görülmekte. Perşembe günü içerisinde çok yoğun geçebilir iş ve kariyer anlamında. Ee, bir tartışma ve bir takışma yaşayanlar, iş yeriyle alakalı probleminiz var ise o iş yerini terk etme kararı alabilirsiniz. Ya da yaşadığınız muhiti, yaşadığınız mıntıkayı terk edip farklı bir limana doğru demir atmanın zamanı geldi diyor gibisiniz. Özellikle de sevdiklerinizi de alıp farklı bir alana, farklı bir yere yerleşme, taşınma kararı alabilir. Yani ani bir karar mı olacak? Ani e, gelişen değişimler olacak gibi aslan burçları hayatınızda. Cuma günü içerisinde rakipleriniz var. Bunların farkındasınız ama bu rakiplerinize karşı öyle hamleler yapacak, öyle hamleler yapacaksınız ki rakiplerle savaşı sizler kazanacak gibisiniz. Salıverdiğiniz konuları ele alacaksınız. Geçmişte yaşayıp kalmayacaksınız. Sürekli geçmişte yaşa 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 nereye kadar diyeceksiniz. Habire geçmiş konuları önünüze süren birilerine karşı da gardınızı alabilirsiniz. Ee, böylelikle hem siz hem de yanınızdaki hanenizdeki kişiler çok mutlu olacak, huzurlu olacak. Ee, yani böyle ailenize, hanenize Böyle güzel haberler, olumlu haberler, mutluluklar arka arkaya gelecek diyebilirim. Pazar günü içerisinde böyle etrafınızdan birinin bir maskesi düşebilir ya da bu kişinin bir yalanını yakalayabilirsiniz. İyi gibi görünen ama etrafınızda herkesi sokan biri mi var? Uzak çevrenizde değil ama yakınınızda dolanıyor sanki bu. Ya bilemiyorum ya aslanlar. Buna karşı da dikkatli olun diyor. Belki de birileriyle onlar yüzünden aranız mı açıldı, ne oldu? Kendini iyi gibi, melaike gibi gösteren ama herkese zarar dokunmuş sanki bu kişinin. Bakalım aklınızdaki kişi başka neler söylüyor sizin için. Ya bekarlar, kesinlikle ve kesinlikle aklen ve kalben sevdiğiniz kişiden size evlilik teklifiniz gelecek. Ve e, sürpriz gelişmelere açık olacaksınız. Karşı taraftan size yapılacak olan e, böyle bir olumlama var. Özlem var, hasretlik var. Madem özlüyor, madem hasretlik çekiyor, neden ayrıyız diyor iseniz bu kişiyle aranıza e, yani sizin ya da karşı tarafın ailesinden biri de girmiş olabilir. Bir üçüncü kişi de girmeye çalışmış olabilir. Dedikodular yüzünden, anlamsız, manam, manasız durumlar yüzünden eğer yıkılmak üzere olan bir yuva varsa yeniden toparlanacak ya da evlilik yolunda ilerlerken bir konudan anlaşmazlığa düştüyseniz yeniden toparlanmalar olacak mı? Olacak. Kesin bir evlilik teklifi alacaksınız siz ya. Bakın, mutlu bir yuvaya sahip olacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.